Merhaba arkadaşlar, Modern Combat, Modern Combat beş Blackout'un yedinci bölümüne hoş geldiniz. altıncı bölüm atmıştım değil mi en son? Evet, evet doğru, altıncı bölüm atmıştım en son. Ee, şu anda yükleniyor. Ee, hmm, bayağı bir şey yaptım. Odaları en son yapamamıştım. Adam sıktı. <laughs> Adama sıkıyordum az daha. Adama sıktım. Rehineye sıktım. Adama tam götürürken adam rehineye sıktı. Ya yapamadım onu. Harekat diyelim. Özel operasyon. Şu özel operasyonu bir yapalım. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Aşma piyanoji tapınağı. Siviller miviller yazıyor. Hiç çekiyor lan, hiç çekmiyor anasını. <laughs> Tüm odaları temizle. İki kapı vuruşu yap. Bir odayı yedi saniyede temizle. Hmm. Aa, sesini kapatmışım. Kafa vuruşu buldum. Bir odayı yedi saniyede temizlemişim. Hadi rehineliyse. Siktir git. Motherfucker. Kaçtı lan. Aa, bir tane kaçtı. Bir şey olmaz. Bu odayı da yapalım. Lan! Sıkmadım bile. Sesini açayım. Sesini açmayı unutmuşum. Şunu da bir headshot çekmek istiyorum. Bir odayı yedi saniye temizle. Siktir. Fuck you. Bitch. Evet arkadaşlar, yaptım. Ee, güzeldi. Tekrar oyna diyormuşum. İnfazcı kahraman. Beş benim lan. Saldırı susturucu, saldırı susturucu. Körbek iki sekiz seri iki.
Evet, e, en iyisi hiç insan olsun. Bir, bir dahaki bölüme geçelim. Arkadaşlar.
We need to clear the area first before we can advance.
İlerlemeden önce bölgeyi temizlemeliyiz diyor. Şu bunu da yapalım. Ondan sonra arkadaşlar bölümün sonuna gelmeyelim. Çünkü çok az çektik. Aa, bölümün sonuna gelmemiz lazım. İnşallah evvel amin. Adam öldürmeliyse, ah, oda temizlemeliyse ben daha zor yapıyorum oda temizlemeyi. Rehineli bir de üf, yakınlaştıra basıyorum. Sıkıyor anasını adam. Bir doğru düzgün ilerlemiyor. Hmm. Tamam. İlerleme. Eğil. Aa, Furkan'ın füzeli dediği bu. Abi şaka yapıyorsun. İnternet çekmiyor. Şimdi çekiyordur. Çekiyordur. Şu bomba görevini yapayım. Lütfen patla patla patla. Oğlum şu patlamalı görevi yapamadım ben. At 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 at. Hadi baba. Öl, patla patla. Kodum mu? Ya çık. Yüzde on beş şarjımız. Hayvan. Hasiktir oğlum. Kaç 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 kaç.
Eğil eğil eğil. Kaçacak bir yer de yok. Erbaşıydık, erbaş olduk arkadaşlar. Hayvan herif. Ya oha abi hayvan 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 ölüyoruz ölüyoruz. Hayır ölmemeliyiz. Ölme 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 ölme. Ölürsen hakkımı helal etmem. Hakkımı helal etmiyorum lan. Hay bu neydi ya? Aşağı bu görevi Furkan'la beraber yaparız. Furkan kendisini çünkü şey yaptırıyor. E, usta sandırıyor. Ama doğrudur. Yüz levele kadar çıktı. Görmüşümdür. Laf attım hatta ona. Sen ne yapıyorsun öyle? Evet arkadaşlar. E, maalesef şansımın ağzına maalesef arkadaşlar bu kadar. Beğenmeyi abone unutmayın. Bir de hangi seriye başlayacağımı derseniz çok sevinirim. Bir dakika bölümde görüşmek üzere. Çıkın. Bay bay. Anasını o robot neydi lan? Beşinci bölüm robot var. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Çıkalım. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da. Abone olmayı da.